Tabii ki de merak ettiğim şey neden 38,6 milyon frank kadar inanılmaz bir tutar olduğu. Acaba dedim altınla mı kapladılar, lambalarını zümrütten mi yaptılar diye merak ettim ve görmeye geldim. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Zürih'te merak ettiğim bir yeri ziyarete geldim bugün. Zürih'te yapımı 3 sene süren 38,6 milyon franka mal olan yaklaşık 400 metre uzunluğunda olan Zürih ana tren istasyonunu bir yakadan bir yakaya bağlayan alt geçidi görmeye geldim. Tabii ki de merak ettiğim şey neden 38,6 milyon frank kadar inanılmaz bir tutar olduğu. Acaba dedim altınla mı kapladılar, lambalarını zümrütten mi yaptılar diye merak ettim ve görmeye geldim. Buradaki bu alt geçide bakıp diğer ülkelerde, dünyada bu tarz yerler kaç paraya mal edilmiş, neler yapılmış bunları da inceleyeceğiz bu videoda. Tabii diğer yerlere biraz bakınca buradaki 38 milyon frankı görüp ağzım uçukladı. O yüzden ekstra bir merakım var yani. Evet, başlayalım. Öncelikle size burayı göstermek istiyorum. Burası Zürih ana tren istasyonunun hemen altı. Hatta harita üzerinde de size bu köprünün nereyi nereye bağladığını, ne işe yaradığını göstereyim hemen. Dediğim gibi yaklaşık 400 metre uzunluğunda bir tünel burası. İçinde 1240 bisikletin ücretsiz şekilde park edebileceği devasa bir park alanı mevcut. Bu gerçekten de artılarından, harika sayıda bir bisiklet buraya sığabiliyor. Resmi hız limiti 20 kilometre olarak belirlenmiş ama gördüğüm kadarıyla hiç kimse bu 20 kilometreye uymuyor. Çünkü zaten hızlı bir inişi var ve insanların hızlı gittiğini söyleyebilirim. Ben de dahilim buna. Yani 20 kilometre hızlı tutturabilmek burası için gerçekten zor. Dediğim gibi en büyük handikap zaten 38,6 milyon frank tutmuş olması. Her bir metresi 110 bin frank arkadaşlar. Tabii şimdi siz diyorsunuzdur ki tünel kazmışlar kardeşim. Yani tutar tabii, maliyetli falan filan. Cevap hayır. Burası 1980'lerde inşa edilmiş bir otoyol tüneli aslında. Yani buradaki beton sıfırdan delinmedi. Zaten var olan bir açıklıktı. Yıllarca atıl kalmış, kullanılmamış. Sonra 2021'de %74 oranında evet oyu çıkarak kabul edilmiş buranın bir bisiklet yoluna çevrilmesi. 2022 senesinde de başlanmış. Ben 2 senedir Zürih'e her geldiğimde buradaki inşaatı görüyordum ama sebebini bilmiyordum tabii. Çünkü Zürih'in her yeri inşaat zaten. O yüzden merak etmiyorsunuz bir yeri gördüğünüzde inşaat alanı neden acaba inşaat alanı diye. Merak etmedim ben de dolayısıyla. Ama geçenlerde kız arkadaşım dedi ki bak Zürih'te böyle bir bisiklet yolu açılmış. Sence kaça mal olmuştur diye söyledi bana. Ben de Zürih'ten ötürü, hani dünyanın en pahalı şehri olduğu için dedim ki herhalde 2 milyon frank gibi bir şey olmuştur yani. Çünkü metresi 400 metre, ne olabilir ki? Tabii tünele ait detay falan hiç bilmiyorum. Ben tahmin ediyorum o diyor çık, ben tahmin ediyorum o diyor çık. En sonunda bıraktım, pes ettim tahmin etmeyi ve ortaya 38 milyon franklık bir bedel çıktı. Evet, şimdi gelin dünya genelinde bu tarz yapılmış köprüler kaça mal olmuş, daha düşük paralara neler yapılmış hep beraber bakalım.
İlk örneğimiz belki de bu tünele en çok benzeyen, bu tünelden de yaklaşık bir sene önce tamamlanmış olan Finlandiya Helsinki'deki Kaisantunnel. Orası buradaki tünelin yarısı mesafede, 220 metre uzunluğunda bir tünel ama yapımı 35 milyon frank tutmuş. Yani burayla eşdeğer diyebiliriz. Fakat oranın buradan şöyle bir farkı var. Orada zaten tamamıyla beton varmış, yani hiç kazılmamış. Helsinki'deki bu tüneli kazarken enteresan tarihi eserlere rastlamışlar ve süreç çok uzamış. 10 milyon frank da bütçeyi aşmışlar. Yani 35 milyon franka mal olan şey aslında 25 milyon franka mal olmuş ve tamamıyla bir beton kazarak yaptıkları bir tünelden bahsediyoruz. 220 metre olsa da. Tabii ki de bu tünelin sıfırdan kazdığınız için belli bir maliyeti olacak. Yani o paraları anlayabiliyorum. Ama burada zaten var olan bir tüneli bisiklet yoluna çevirirken bu kadar para tutması bana enteresan geliyor. Evet, örneklerimize devam edelim. Bu sefer Danimarka Kopenhag'da Cykelslungen diye bir bisiklet yolu var. Bu yılan şeklinde. Konsepti biraz daha değişik tabii ama yine de bir bisiklet yolu olarak tasarlanmış. 2014 yılında tamamlanmış bu da. 5,7 milyon franka mal olmuş. Yine 220 metre uzunluğunda Helsinki gibi. 2025 senesinde yapılsa da yaklaşık 6 milyon, 6,5 milyon frank gibi bir bedel tutacakmış. Yani yine buradakiyle karşılaştırılmaz açıkçası. Bir sonraki örneğimiz Bergen'den. Norveç Bergen'de bir bisiklet yolu var yine. 2023 senesinde tamamlanmış, 27 milyon frank tutmuş oradaki bisiklet yolu da. Ama neredeyse 3 kilometre uzunluğunda bir bisiklet yolu bu. 400 metre nerede, 3 kilometre nerede? Bu seferki örneğimiz biraz daha kapsamlı olsun istiyorum. Innsbruck Inntal Demir Yolları. Yaklaşık 13 kilometre uzunluğunda koskocaman devasa bir demir yolu sistemi kuruluyor. Tüm bu demir yolu ağı, 13 kilometrelik demir yolu ağı 130 milyon frank tutmuş. Biz burada 400 metrelik bir tünele 38 milyon franktan bahsediyoruz. Son örneği de yine uçuk bir yerden vereceğim. O da Faroe Adaları'nda deniz altından geçen bir karayolları tüneli var. Yaklaşık 11 kilometre uzunluğunda tasarlanmış. 2020 senesinde tasarlanan bu mühendislik başyapıtı diyelim. 330 milyon frank değerinde. Evet, örneklerimiz bu kadar. Siz buradan kendi çıkarımlarınızı yapabilirsiniz. Genel bir değerlendirme yapacak olursak tünel gayet kullanışlı. Hiç problem yok. Sürekli bisiklet kullanan biri olarak daha fazla tünele ve bisiklet yoluna sahip olmayı başta ben isterim zaten. Ama konu 38 milyon frank olunca işler biraz değişiyor tabii. Metre başına 110 bin franktan bahsediyoruz. Bu biraz fazla, bu biraz şov gibi geliyor bana. Öyle hissettiriyor. Çok da görkemli bir açılış yaptılar burayla alakalı. İsviçre yine kendi şovunu yaptı diyebiliriz.
Evet, hoş bir park alanı. 1240 tane bisiklet sığıyor. Kullanışlı. Siz ne diyorsunuz? Nasıl buldunuz tüneli? Geniş, ferah, soğuk. <clears throat> Güvenli duruyor. Ama işte her şey dönüyor dolaşıyor, paraya geliyor. Yani metresi 110 bin frank çok ciddi bir rakam. Yani siz dünyadaki diğer örnekleri gördünüz. Neler yapılmış bu paralara ve daha fazlasına. Sizce bu paralara değmiş mi? Düşüncelerinizi yazın lütfen. Beraber tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi bakıyor.